Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ice Scream birinci şeyini oynuyorum. Ve umarım bitireceğim. Bitirmeyi umut ediyorum. Hadi bakalım. Oynuyoruz. Tabii ki de Ghost modunda oynuyorum. Yani şey modunda. Adı neydi? Görünmez işte. Şöyle bakıyorum. Çünkü buradan bir ip bulmamız gerekiyor. Şurayı açıyorum. Evet, burada birazcık böyle minik sinematik var. Arkadaşımız donduruluyor.
Hello.
Dondurma istiyor ama ben bir çikolatalı dondurma alabilir miyim?
Don't you want to try my delicious ice cream?
Ay çocuğum, dondurma mı istiyorsun? Git kendin ye. Saçmalıyorum. Evet, buraya koyuyorum ipimi. Arkadaşlarım, ben size söyleyeyim yine, bu oyunda olan biten her şey gerçek. Hiçbir şey gerçek değil. Neyse, şöyle bu bitireceğim ya. Bitireceğim, umut ediyorum. Evet, ilk önce kafeteryaya gitmem gerekiyor. Arkadaşlar, dünkü videodan sonra birazcık baktım oyuna. Biraz oynadım ve baya baya buldum. Evet. Kapıyı açıyorum. Açtım. Rod çıkacak birden. Yok, çıkmadı. Hayır, çıkmadı. Şu tuvaletlerde bir şey mi var? Hayır. Hayır, yok hiçbir şey. Burayı açıyorum. Yok, açmıyorum. Çünkü buradan bakmam gerekiyor. Ay, yine bu. İşimizi yapmamıza izin vermeyecek bu herhalde. Neyse. Bakıyorum. Hayır.
I'm going to kids today, looking for the chubby I'm going to chubby kids and we're gonna make some
Araştırıyorum şu an. Boy. Ay, burada bir şey yok. Bu arada yukarıda yazılan şeyler Fransızca. Diyor ki bu çöp kutusunda hiçbir şey bulunmamıştır. Burada da aynı şey diyor. Şuraya geçelim. Bu arada her sefer değişiyor. Gel bakalım. Araştırıyor. Bulamıyor. Şurada var mı? Her dört köşeyi koruyulmuş. Evet. Aa, buradan da bir şey bulamadım. Aa, hayret. Nerede bu? Burada bir şey var ama basılmıyor bile. Açılmıyor yani. Burada da aynı şekilde.
De. Allah Allah. Nerede? Aa, burada bir tane var. Gözden kaçırmışım. Evet. Aa. Bulunmadı. Yine bulunmadı diyor ya. <laughs> Evet. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Şu anda iyice bakıyorum ve bulamıyorum. Bulamıyorum yani. İşimizi yapmama izin verir misin lütfen? İzin verir misin? Buraya bakmış mıydım ben? Evet, bakmışım. Galiba. Neyse. Hayret bir şekilde burada da. Ha, Rod geldi. Bizi görmüyor şu an. Hı. Burada galiba. Bunun adı ne? Bakayım. Jessica. Güzel. Şurada olmalı çünkü yani oradakilerine baktım yok. Heh, nihayet. Şimdi gidiyorum. Kasayı. Kasa. Ya oraya neden giriyorsun ya? Oraya ihtiyacım var. Giremezsin. Şuradan şey neyse. Çocuğum çık sen. Heh. Evet, şimdi de oyun alanına gidiyoruz. Haydi bakalım. Oyun alanı nerede? Aa, 2 saniye boyunca böyle kaldım. Aa, nerede ya bu diye. Evet, sinematiği geç. Evet. Hangisine koyacaktım? Galiba şu en büyük olanına koyuyorum. Ortadaki olanı. Eğileceğim. Ghost modundayız diye bizi göremiyor zaten ama bu çok işimize yarayacak. Bir şeyi açmaya. Bu bir dakika boyunca Rod'u bayıltıyor. Buradan da şey gerekiyor. Bakın. Yağ çözücü. Yağ çözücü ne ya? Yağ gerekiyor. Yağ. Bakın. Size göstereceğim. Bakın şunu açmamız gerekiyor. Şu gri şeyi bakın açılmıyor. Bakın. Basıyorum açılmıyor. Diyor ki bu portal çok uzun zamandır kullanılmamış. Onu yağlamalısınız diyor.
Tercümem çok iyi değil mi ya? Aa, burada arkadaşımız var. Bunun yağ almak için kafeteryada yağ var galiba. Yani bilmiyorum. <sighs> Unuttum ya. Neredeydi ya? Neyse görürüz. Garaja gidip bidon almam gerekiyor. Benzin bidonu. Şöyle. Şunu bırakayım çünkü ihtiyacımız yok. 10 atış hakkımız var ama ihtiyacım yok. Şimdilik ona buradaymış. Bidon. Şimdi gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Aa, sen burada ne işin var? Çık, çık. Geliyor, geliyor. Gelmeye <laughs> çalışıyor. Nereye gideceğiz? Nereye gidecek? Nereye gidecek? <sighs> İlk önce arkadaşlar Gidonya şey gitmemiz gerekiyor ya. Nereye gidecektik? Kafeteryaya gitmemiz gerekiyor. Evet. Kafeteryaya gitmemiz gerekiyor. Geç burayı, geç geç geç. Orada şey vardı. Ya. Onu almam gerekiyor. Ya neredeydi şimdi? Hatırladığım kadarıyla ya buralarda. Çekmeceye bakamıyorum ama. Ah evet, buradaymış. Ya. Bulduk yağı, bulduk. Bu arada kendim araştırdım yani. Yani kendim araştırdım da kendim öyle oyuna girdim. Baktım. Saatlerce. Sonra nereye gitmemiz gerekiyor? Oyun alanına gidelim. Hadi bakalım. Hadi.
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chubby ones.
Boy.
I'm going to chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
Ondan sonra galiba şu yağ ihtiyacımız kalmayacak. Biraz daha hızlı yürüyebilseydi çok iyi olacaktı. Açıldı. Bunu bırakıyorum şimdi. Ay dur, bidonu almam gerekiyor, evet. Yağ bidonunu almam gerekiyor çünkü yok, yağ bidonu diyorum ya. Benzin bidonu almam gerekiyor çünkü orada bir yer var. Ve bidondaki aman benzine ihtiyacı var işte. Hadi gidelim.
Nereye gidecektik? Ya bidonu alacaktık. Bidonu hiçbir yere gitmiyoruz. Birçok aşamayı yaptık. Birçok derken kaç tane aşamayı yaptığımızı bilmiyorum. Wow. Neyi wow dediğimden boş verin onu. Galiba şey yaptıktan sonra şu kırmızı şeyi yağ koyduktan sonra bu şu diğer tarafa ihtiyacımız olacak ama buraya ihtiyacımız olmayacak. Evet, gidelim. Hadi bakalım. Ay, tıkılıp kalmışım. Hadi bakalım gidelim. Hop. Şunu bırakacağım. Ya mı benzin mi ne? Benzin bidonunu bırakacağım. Gideceğim. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Merhaba. <laughs> Ceket. <laughs> Buraya girmeliyim. Buranın başka tarafı vardı. Ceket tarafı nerede pardon? Ceket yeri nerede? Ha? Hay. Öbür tarafta mı kaldı? Yo. Yeni bir yer açmalıyız. Evet. Şuraya girip bir yer açmalıyız. Hayır olmadı. Şuna bakayım. İkinci seferden olsun. Ay olmadı. Olmuyor. Böyle. Olmadı. Şöyle hiçbir şey kardırmadan deneyelim. Olmuyor yine. Tekçe şunu indirelim. Oldu bir sefer.
Ay, Rod var. Mış. Rod'u ezecektik az kalsın ya. Hadi git yavrum, git canım. Evet, burada bir ceket bulmamız gerekiyor. Ceket. Evet, ceket. Burada değil. Ya lütfen rahat bırak beni. Allah'ım yarabbim ya. Hadi. Hop. Burada yokmuş bir şey. Neyse, kaydıraktan da kaymış olduk gelmişken. Dur. Tekne nerede? Teknede olacak galiba. Tekne. Heh, tekne. Tekne orada. Heh, buradan geçemiyoruz. Böyle geçeyim. Ha, burada. Anahtar bulacağız. Bakın şurada hemen dur. Heh. Bunun için parkinge gitmemiz gerekiyor. Ay düştüm. Nasıl şey yapacağım ben? Dur. Geçmem gerekiyor buradan. Düştüm. Nereye gidiyor bu yol? Hı? Nereye gidiyor? Ay burada bitiyormuş. Aa, atlamak olmuyor. Nasıl çıkacağım? Böyle daha yavaş. Ayakta daha hızlı. Normal yani. <clears throat> Burada çıkış yok mu? <laughs> Çıkış yok. Ben neden şey böyle? Hah, buradan varmış. Tünelden çıkabilsem. Nihayet. Şimdi hızlı bir şekilde, daha çok hızlanamıyoruz ama neyse. Hızlı bir şekilde parkinge gitmem gerekiyor. Evet. Şöyle gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Bir dakika. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Ay dilim kalır. Dilim karıştı. <sighs> Evet, şimdi giriyoruz. Parking. Sinema animasyonu geç. İnşallah. Doğru bulurum yani doğru şey. Şimdi bu ne? Ay yok, bu değil, bu değil, bu değil. Pardon, pardon, pardon. Yanlış girdim, yanlış. Yanlış. Yanlış girdim.
Başka bir şeyle karıştırdım da.
I know where you
Üstünde şifre yok.
Soon no one left.
Tamam. Üstünde şifre yoksa arkadaşlar bir oda var. Tamam. Gardiyan odası da. Ay da ben Jessica evet. O kadının adını aklımda tutmam peki.
My
Jessica'ydı adı galiba. Ben öyle hatırlıyorum. Odayı buldum. Şu anda açtım, tamam. Şimdi şuraya gidiyor. Rod izin verse ne yapacaksam yapacağım da.
Is anybody watching?
Heh. Şimdi burayı açıyorum. Jessica'nın şeyini bulmam. Jessica. İlkten buldum yalnız. Ay dur. Ay dur. Jessica mıydı bu? Jessica. Heh, Jessica'ymış. Yanlış kart almayayım da şimdi. Kafeteryaya geri döneceğiz. Nereden gitmiştim ben? Unuttum ya. Buradan mıydı ne? Aa. Ha, bu kaybolan adam. Bu arada onun ceketini bulduk şeyde. Bakın onun ceketi. Galiba bu burada görevliydi. Ay yanlış taraf. Adam galiba burada görevliydi. Ve Rod galiba adama bir şey yapmış. Ne yaptın adama ya? Ne yaptın? <sighs> Hah, nihayet. Aşağı ineceğiz şimdi. Aşağı iniyoruz, aşağı iniyoruz, aşağı iniyoruz, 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 iniyoruz. İniyoruz. Aha, nihayet. Şimdi kafeteryaya gidiyorum. Şuradaki geçmem gerekiyor yani. Neyse evet, kafeteryaya geldik. Kafeterya mı burası? Ay başım. Evet, şuraya girmeliyiz. Evet, az kaldı arkadaşlar. Az kaldı. Az kaldı. Rod bizi rahat bıraksa. Rod bizi rahat bırakmıyor yani. Rahat bıraksa biz şey yapacağız. Buna artık ihtiyacımız yok. Aa, burası bodrum katı. Evet doğru. Evet burada anahtar bulunmalı. Heh, burada.
Is anybody watching?
Burada galiba. Bu ne? Klavye. Allah Allah.
Plan
Buranın garajı mı var? Kafeterya garajı, kafeterya.
Ay dur. Yeniden bir bakayım. Evet.
Is anybody looking?
Evet. Ah. Buldum 235. Şimdi şey gitmeliyiz çabuk. Neydi adı? Parking miydi? Evet. Bitireceğiz. Az kaldı.
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump chubby ones. I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
Bakın burada bekliyor. Bu kadar ses olamaz ya bir insan. Bu kadar ses olamaz. Ne bu? 242. 40'larda değilim ben. 30'lardayım. 30, 232. 230, 33, 35, 35 buldum. 35. Yes, 35. Buldum, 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 buldum. Evet. Evet. Anladık. 3 canım kalmış. Hiç gitmedik. Ha. Nihayet ya. Şunu bulduk. Bunun ihtiyacımız olacak. Sonra ne yapacaktım ben? Sonra evet, o var bir de, evet. Anladım, anladım, dur. Şimdi şunu şimdilik bırakayım. Şunu alacağım. Size ihtiyacımız olacak bunu demiştim. Şu kapı 100, 100, 213. Şey açamıyoruz ya buradan. Burada bir düğme var. Bunu vuracağım bununla. Tam ortadan. Bu açılacak. Sonra ben bunu böyle bırakacağım buraya. Çevireceğim. Ne gülüyorsun? Burada başka bir şey var mı? Burayı açamıyoruz. Evet, burayı da açamıyoruz. Kilitli diyor. C'est verrouillé, kilitli diyor yani. Kilitli demek. Ay, bu ne ya? Beyaz beyaz. Tekerlek. Ama bizim benzin bidonuna ihtiyacımız var.
I know I know where you were.
Şöyle alıyorum. Ay, alamadım. İnşallah arabayı sürebilirim ya. Şu bize izin vermiyor. Evet. Anladık, gülüyorsun. Anladık. Ha. Şimdi hadi yarısındayız. Yarısından daha az, yarısından bir buçuk az, yarısından tamamen az. Gidiyoruz. Evet, burada Nereye gitmeliydik unuttum da. Ay yanlış gittim. Arabaya binme. Hiç süremiyorum. Ay sürebiliyormuş. Ya. Ya dikkat Rod. Hah, şurayı kıracağız işte. Geç.
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump clubby ones.
Olmuyor. Ya.
Going to find me some chubby kids and we're having some ice cream fun.
Çok az kaldı. Yes. Başardım. Şimdi şuraya geçeceğim.
Is anybody watching?
Şuraya açacağım. Buraya. Sonra arabaya gideceğim. Oradan şeyi alacağım. O çık çık şey. Adı neydi? Unuttum. Onu alacağım ve Rod bekliyor. Rod. Rod. Tamam hadi gidelim. Gidelim çabuk. Ha. Neredeyim ha? Şimdi buradan bunu alacağım. Şunu. Şimdi gideceğiz, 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 gideceğiz. Yukarıya çıkacağız. Biraz daha hızlı olabilseydi şey. Geldik bile. Hızlıymış. Ben bilmiyorum. <laughs> Şimdi şurayı, ay, şu kabloyu uy, Rod'un maskesi. Burada da Rod'un bir şeyi var. Aa, ne? Jöle. Ben bunu okuyup geliyorum. Tabii ki de okumadım, çok uzun. Aa, tarihe bak. 27.09.1977 1973 1974 1975. Hı, bırak. Neyse. Neredeydi şey?
Is anybody looking? Hmm?
Anahtar nerede? <laughs> Anahtar neredesin? Dur. Eğilip bakacağım iyice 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 bakacağım.
Buldum. Bakın, yes, buldum. Buldum, buldum, buldum. Şimdi şurası kapandı ya. Biz şunu getireceğiz. Tırmanacağız. Herhalde. Evet. Yavaş yavaş tırmanıyoruz. Ya gitmiyor. Öf. Rod, bıktım senden Rod. Şaka şaka. Yalnız bu bizi oyalıyor bu. Ay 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 ay. Ne oluyor be? Ay, yukarı çıkmam kaç ay alacak acaba? Neyse, ben yukarıya çıkacağım. Sadece yukarıya çıkacağım. Hiçbir şey yapmayacağım ve geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi sadece yukarıya çıktım ve şuradan eğiliyorum. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Rod, arkadaşımı kurtaracağım senin elinden. Görürsün. Mutlu sona ulaşacağız. Çok az kaldı. Çok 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 az kaldı şimdi. Evimize gidiyoruz. Ve nihayet açılıyor ve arkadaşımız kurtarılıyor, kurtuluyor. Teşekkür ederim. Dur, araba dursun. Biz de atladık. Evet, süper. Görüşürüz Rod. Sana ben kazanacağım demiş miydim? Hayır, ama şu an diyorum.